Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde bilişsel kuramların ikinci basamağı olan Gestalt kuramını işleyeceğiz. Gestalt kuramının arkadaşlar kuramcısı Wertheimer, temsilcileri Köhler, Koffka ve Lewin arkadaşlar. Bakın Gestalt zaten Almanca bütün demektir. Bütünlük psikolojisi anlamına geliyor. Bütün parçaların toplamı daha büyüktür. Yani parçaları topladığınız zaman bütünün aynısını elde edemiyorsunuz. Bütün parçaların toplamı daha büyüktür. Mesela tek başına parçanın bir anlamı yoktur. Parça bir bütün içerisinde anlam kazanır diyoruz arkadaşlar. Şimdi davranışçı kuramları eleştiriyor arkadaşlar. Burada bakın eleştirisindeki mantık şu arkadaşlar. Davranışçı kuramcılar ne diyordu? Davranışın belirleyicisi uyarıcıdır diyordu. Yani biz aynı uyarıcılara aynı tepkiler veren varlıklarız diyor. Yani biz hepimiz aynı uyarıcıya hep aynı tepkileri veriyoruz. Yani aslına bakarsanız davranışçı kuramcılar insanı şey gibi, bir makine gibi algılıyor. Diyor ki Gestalt kuramcıları, eğer diyor gerçekten diyor insanlar diyor aynı uyarıcılara aynı tepkileri veriyorsa ve insanlar benzer özelliklere ve canlılarla beraber benzer özelliklere sahipse o halde diyor aynı uyarıcılara farklı tepkiler verdiğimiz oluyor. Kişi kişi olarak da farklı tepkiler verdiğimiz oluyor. Aynı kişinin de zamansal olarak da verdiği tepkiler olabilir diyor. O yüzden arkadaşlar Gestalt kuramcıları şunu savunuyor. Diyor ki davranışın belirleyicisi davranışların dediği gibi uyarıcı değil, davranışın belirleyicisi organizmadır diyor. Organizma kendisine gelen uyarıcıları tamamlayarak bütünleyerek algılar. Bu uyarıcılara kendisinden çeşitli yaşantılar ekler ve bu yaşantılara uygun tepkiler gösteriliyor arkadaşlar. İşte bu da Gestalt kuramının görüşleri arkadaşlar. Gestalt kuramı davranışçıları eleştiriyor. Aynı Gestalt kuramı ise yapısalcıları da burada arkadaşlar eleştiriyor. Çünkü arkadaşlar yapısalcılar ne diyor arkadaşlar? Parçalara bölme ve içe bakış yöntemi. Şimdi bu içe bakış yöntemi kabul ediyor. Aynı ama arkadaşlar parçalara bölmesini eleştiriyor arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar bu algıda örgütleme yasaları ya da Pragnanz yasası arkadaşlar. Aslında bu algıda örgütleme yasaları daha önce zamanlarda var. Koffka arkadaşlar, Koffka bu kuramın kuramcılarından Koffka arkadaşlar, Koffka kendisinden önceki bu alandaki yapılan ilkeleri topluyor. Bunları bir başlık altında arkadaşlar, bir başlık altında ortaya koyuyor. İşte ortaya koymuş olduğu arkadaşlar bu yasaları biz Pragnanz yasa diyoruz arkadaşlar. Peki Pragnanz yasa neymiş? Psikolojik örgütlenmelerin koşullar el verdiği ölçüde tam, basit, anlamlı, iyi olmasını sağlayan eğilimlerin bütününe Pragnanz yasa denir diyor Koffka.
Şimdi Pragnanz yasalardan ilki Phi fenomeni. Phi fenomeni arkadaşlar, hareket olmadığı halde hareket varmış gibi görünme. Yani ortada hareket yok ama hareket varmış gibi görünüyorsa bu Phi fenomenidir burası arkadaşlar. Şimdi burada mesela en iyi örnek şeyler vardı, böyle kayan yazılar vardır. Camilerin iki minaresinin arasında mahya dediğimiz. Mesela mahyaların arkadaşlar oradaki ışıklar belli bir aralıklarla yanıp söndüğü için oradaki yazıyı kayıyormuş gibi görüyoruz. Oysa ki arkadaşlar oradaki yazı kaymıyor arkadaşlar. Ya da mesela çizgi filmler mesela nedir? Birer karikatürdür aslında. Orada karikatürleri arka arkaya belli bir hızla verirseniz oradaki karakterin hareket ettiğini zannedersiniz. Oysa ki orada hareket yoktur. Ya da şuraya bakarsanız, tabii bu görüntüden ne kadar şey oluyor bilmiyorum ama mesela bunun tam ortasına baktığı zamanlarda bu kenardaki şeyler, işaretler pır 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 diyor. Hatta şey vardır mesela, bazı insanlar mesela pitikareli gömlek giyiyorlar mesela. O gömleğe baktığı zamanlar gözünüzü alıyormuş gibi oluyor. Orada bir hareket varmış gibi görüyor mesela. İşte oradaki hareket varmış gibi görme Phi fenomenidir. İkinci yasamız arkadaşlar, şekil-zemin ilişkisi ya da figür-form ilişkisi. Algılama sürecinde ilk dikkat çeken baskın olan uyarıcı şekildir. Diğer uyarıcılar zeminde kalır. Lütfen dikkat. Şekil-zemin ilişkisi statik değil, dinamiktir. Yani sürekli yer değiştirir. Mesela şu anda benim sesim sizin için şekildir. Beni dinliyorsunuz, şekildir ama yan taraftan anneniz mutfaktan bağırıyor. Kızım, oğlum bakar mısın diye bağırıyor. Ne oluyor bakın? Bir anda benim sesim zemine düşüyor. Annenizin söylediği, annenizin sesi bir anda şekile çıkıyor. Annenize cevap veriyorsunuz. Sonra derse dönüyorsunuz. Beni dinlemeye dönüyorsunuz. Ve şu anda benim sesim tekrar şekil pozisyonuna geldi. O yüzden arkadaşlar, algıda örgütleme yasalarında şekil zemin ilkesi statik değil, dinamik bir süreçtir. Bak mesela bu da, bunun da mesela Köhler pervanesi. Köhler pervanesi. Mesela burada beyaz olan parçaları zeminde algılıyorsunuz. Siyah olan parçaları şekilde algılıyorsunuz, önde algılıyorsunuz. Ama bunun tam tersini yapabilirsiniz. Yani siyah parçayı zeminde atıp beyaz parça öne çıkabilir. O yüzden bakın işte statik dinamiklik ilişkisini böylelikle kavruyorsunuz arkadaşlar. Yani şekil zemin ilişkisi statik değil, dinamik bir süreçtir. Ya da mesela buradaki şekile bakarsanız ortada bir kare ya da vazo görüyorsunuz. Aynı zamanda bu vazo nedir mesela? Birbirine bakın, iki tane surat var bakın burada. Burada mesela ne var arkadaşlar? Kadın silüeti var. Aynı zamanda burada saksafon çalan bir adam var arkadaşlar. Yani bu dört tane şekil var burada arkadaşlar. Peki geldik benzerlik. Benzer olan uyarıcılar birlikte algılama eğilimindedir arkadaşlar. Benzer olan uyarıcılar birlikte algılanma eğilimindedir. Mesela buraya bakın. Mesela burada Şunu yatay olarak algılıyoruz. Bu şekli yatay olarak, bu şekilde arkadaşlar dikey olarak. Niye? Benzer olan uyarıcılar birlikte algılanma eğilimindedir. Devam edelim. Mesela bakın burada. Aslında bakın metin arkadaşlar nedir? Metin aynı metin. Ama burada bakın renk ve yazım biçimi var. Beyaz ve düz. Bu da nedir? Kırmızı italik. Ve bakın oluyor büyük indirim, aldatmaca yok. Ama aynı ifade olmasına rağmen bakın ne oldu? Yazım şekli ve rengin benzer olmasından dolayı ne oldu? Tamamen algı değişti. Büyük aldatmaca, indirim yok. O yüzden arkadaşlar şekil-zemin ilişkisiyle beraber benzerlik de etkili bir ilkedir. Yakınlık arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Yakın olan uyarıcıların birlikte algılanması eğilimindedir. Şimdi bakın burada arkadaşlar alt tane çizgi var. Bu alt tane çizgiyi siz altı çizgi olarak mı algılıyorsunuz? Yoksa 3 grup olarak mı algılıyorsunuz? Tabii ki bunu 3 grup olarak algılıyorsunuz. Niye? Çünkü bunlar birbirine yakın olduğu için. Ama lütfen dikkat. Lütfen dikkat arkadaşlar. Burada mesela pardon. Burada mesela arkadaşlar bak burada iki çizgi 3 nokta. İki çizgi 3 nokta olarak algılıyorsunuz. Şimdi sen burada eğer şunlar olmasaydı hayal edin. Bunlar olmasaydı bunları 1, 2, 3, 4 grup olarak algılasaydınız bu yakınlık olurdu. Ama burada ne var bakın? Çizgi ve nokta var arkadaşlar. Çizgi ve nokta varsa bu benzerliğe girer. Yani şunu söyleyebiliriz. Eğer ortamda tek tip uyarıcı var ve buna rağmen algı gerçekleşiyorsa yakınlıktır. Ama ortamda en az iki farklı uyarıcı var ve buna bağlı olarak iki farklı algı gerçekleşiyorsa bu benzerliktir. Yani şunu söyleyebilirim. Lütfen dikkat. Restoranta girdiniz. Restoranda girdiğiniz zaman masalarda oturan insanları ne düşünürsünüz? Aynı masada oturan insanları ne düşünürsünüz? Arkadaş düşünün. Niye? Çünkü yakın oturuyorlar. Oysa ki adamın masada şey yoktur mesela. Tek kişidir. Sonradan gelen 3 kişi onun yanına oturmuştur. Oysa ki bunların birbirinden haberleri yoktur ya da birbirini tanımıyorlardır. Ama biz ne yapıyoruz? Onların aynı masada oturmasından dolayı onların yakın arkadaş ya da arkadaşmış gibi algılıyoruz. Bunun sebebi ne? Yakınlık. Ama bir lokantaya girdiniz. Lokantalarda masalarda oturan insanları, masa öbeği olarak, masa öbeklerindeki insanlar olarak algılarsa bu yakınlık olur. Ama lokantada oturan insanları kadın ve erkek olarak algılarsanız benzerlik olur arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Restoranta girdiniz. Restoranda oturan, masalarda oturan insanları masada oturan insan öbekleri gibi algılarsan bu yakınlık olur. Ama restoranda oturan insanları kadın ve erkek olarak algılarsan bu benzerlik olur arkadaşlar. Anlaşmayan var mı? Buradaki mantık bu arkadaşlar. Gelelim tamamlama arkadaşlar. Tamamlama da şu: eksik olan uyarıcıların zihinde daha fazla kalmasıdır. Bak tamam arkadaşlar, eksik olan uyarıcılar ne yapıyor arkadaşlar zihnimizde? Tamamlayarak algılıyor. Mesela şuradaki metne bakarsanız burada Şerafettin yazıyor. Yani tek tek yazıyor. Ama birçoğunuz arkadaşlar ne yaptınız bunu okurken Şerafettin diye okuyorsunuz. Çift T okuyorsunuz. Ya da mesela sarı durmaz uydurur. Ya sarı durmaz uydurur. Uydurmak zorunda. Niye hatırlayınız? Bilgi işleme kurumu şeyde bilişsel öğrenmede biz de ne yapıyorduk? Bilişsel dengesizliğe katlanamayan varlıklarız. Bilişsel dengesizliğe katlanamayan varlıklarız. O yüzden ne yapmak zorundayız? Dengede kalmak zorundayız. Dengede kalmak için ne yapmalıyız arkadaşlar? Onu algılamak zorundayız. Buradaki mantık bu arkadaşlar. Yani eksik olan oyuncular tam olarak algılanıyor. Yani mesela bir metin var mesela. Metinde bazı kelimeler mesela eksik yazılmış. Ya da harfler yanlış yazılmış mesela. Buna rağmen ne oluyor? Siz hala o metni okuyabiliyorsunuz. İşte bu nedir işte arkadaşlar? Tamamlama. Ve lütfen dikkat, burada önemli bir kavramımız var. Zeigarnik etkisi arkadaşlar. Zeigarnik etkisi de şudur. Eksik olan uyarıcıların zihinde daha fazla algılanmasıdır. Yani senin zihninde bir uyarıcı eksikse arkadaşlar o uyarıcı zihinde daha fazla kalır. Daha çok algılanır. Niye? Çünkü eksik. Tamamlanmamış. Ve zihin ne yapıyor? Onunla sürekli olarak meşgul. Mesela bak bunu şöyle yapıyor adamlar. Reklamlarda çok kullanırlar bunu. Sabah kuşağında reklamları bütün olarak yayınlıyorlar. Saniyesi daha uzun yayınlanıyor. Ama aynı reklam akşam kuşağında pahalı olduğu için, saniyesi pahalı olduğu için bazıları keserek bir daha veriliyor. Ama sen sabah o reklam metninin, reklamın tamamını izlemişsen tamamını akşam eksik olarak da verse ne yapıyor? Zihin onu tamamlayarak algılıyor. Zaten böyle ne oluyor? O reklamın zihinde kalıcılık süresi, kalıcılığı arkadaşlar arttırılıyor. Mesela buna böyle vereyim. Mesela bir ilişkimiz var ve bir ilişkimiz çok iyiye gitmiyor. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Sen terk edeceksin. Niye? Çünkü terk eden her zaman mutludur. Terk edilen ise mutsuzdur. Niye? Çünkü terk eden kendisini tamamlamıştır. Terk edilen ise yarım kalmıştır. Terk edilen yarım kaldığı için arkadaşlar o ilişkiyi ya da o durumu arkadaşlar daha çok hatırlayacaktır. O yüzden terk eden her zaman mutludur. Çünkü tamamlamıştır. Terk edilen arkadaşlar yarım kalmıştır. İşte terk edilenin yarım kalması ve buna bağlı olarak daha fazla hatırlaması Zeigarnik etkisiyle açıklanır. Mesela buraya bakın. Burada mesela bir şey var. Bir Bir görsel var arkadaşlar. Bak burada ne var? Panter var, puma var. Şurada ağaç dalı, şurada kuş var, şurada toprak var. Ama baktığımızda ne oluyor arkadaşlar burada? Bir kadın silüeti ortaya çıkıyor. Ya da bakın burada bunu mesela nasıl okuyorsunuz? Ama şöyle okuyorsunuz mesela. Şöyle gruplara okuyorsunuz mesela. Bunu gruplara okumanın sebebi şu andaki parçalar. Ama bu aradaki parçalar olmasaydı biz bunu okuyacaktık. Kurban girişi, kurban pazar girişi olarak okuyacaktık arkadaşlar. Peki. Ha mesela biraz önceki hikaye. Yani şimdi bu metne baktık. Şimdi başlangıçta bu metni okuyamıyorsunuz. Sonra benim sorumdan sonra bu metni okumaya başladınız. Bak metni okuyamıyordunuz, metni okumaya başladınız. O halde nedir bu? Tamamlama. Tamamlama. Ve şu anda ben bu metni değiştirdim. Slide değiştirdim. Hala aklınızda nerede kaldı? Bu metnin geri kalan kısmında ne yazdığını merak ediyorsunuz. İşte metnin geri kalan kısmında ne yazdığını merak etmeniz arkadaşlar Zeigarnik'tir. Anlaşılıyor mu? Zeigarnik'tir bu. Yani şu. Budur Zeigarnik. Niye? Çünkü bir metin var. O metinle başladın ve metin bir yerde bitti arkadaşlar. Bu sende Zeigarnik etkisi yapar. Evet. Süreklilik, lütfen dikkat. Aynı yöne giden uyarıcılar birlikte algılanır. Grup olarak algılanma eğilimindedir arkadaşlar. Mesela bunun klasik bir örneği arkadaşlar. A'dan yola çıkan bir araba nereye gider? Şimdi büyük bir çoğunluğunuz arkadaşlar burada C'ye gider dediniz. Arkadaşlar bu araba istediği yöne gider. Şoför nereye isterse oraya gider. Yani buradan çıktı diye buraya gidecekmiş gibi bir algı ortaya çıkabilir bize. Bu nedir işte? Bu sürekliliktir. Araba her tarafa gidebilir arkadaşlar. Anlaşılıyor var mı? Mesela şunu mu okumak daha kolaydır? Yoksa şu kavramı okumak daha kolaydır? Bunu okumak daha kolay çünkü bu tarafa doğru gidiyor. Sürekli. Hani biraz önce şey vardı ya, Phi Fenomende bir örnek verdik. Phi Fenomende dedik ya, çizgi filmlerde mesela nedir? Her biri birer karikatürdür. Oradaki karikatürleri belli bir sırayla arka arkaya verirseniz oradaki karakterin hareket ettiğini zannedersiniz. Bunun adı ne? Phi Fenomeni. Ama oradaki karakterin o yöne gidiyormuş gibi algılaması süreklidir arkadaşlar. Mesela şey vardır ya sinema filmlerinde, 25. Poz vardır. Subliminal mesaj olarak veriliyor mesela. Normalde arkadaşlar sinema filmleri birer fotoğraf makinesidir. Sahnede 24 poz çekiyor. Yani mesela ben buradan buraya yürüyorum ve 3 saniye yürüyorum. 3 saniye çarpı 24 ile 72 poz çekiyor arkadaşlar. Ve bu 72 pozu arka arkaya verirseniz oradaki karakterin yürüdüğünü düşünüyorsunuz. Yürüyormuş gibi algılıyorsunuz. Bu Phi fenomen. Oradaki karakterin o yöne gidiyormuş gibi algılanması süreklidir arkadaşlar. Tamam mı? Süreklilik budur arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Basitlik arkadaşlar. Basitlik şu, <clears throat> basit olan uyarıcıların daha kolay algılanmasıdır. Mesela burada bizim piktogram diye bir ifademiz var. Piktogram. Mesela trafik işaretleri birer piktogramdır. Mesela örnek verelim. <clears throat> Yoldasınız. Şöyle bir işaretle karşılaştınız. Hayal edin. Şöyle bir işaret. Şöyle bir kırmızı bir şerit var ve şöyle bir işaret var. Bu ne demektir? Sağa dönülmez. Ya da U yapılmaz diyor mesela. Şimdi adam oraya normalde yazı olarak sağa dönülmez yazsaydı ya da U yapılmaz yazsaydı senin arabayla hareket ederken onu görmen, okuman çok zor olacaktı. Ama ne yaptı? Bir çizgiyle, bir basit hareketle ne oldu arkadaşlar? Kuralı size gösterdi. Ya da mesela bu şeylerde vardır, tuvaletlerde. Tuvaletlerde kadın erkek tuvaletleri vardır. Bay bayan. Yani normalde kadın erkek tuvaletidir o. Ama bay bayan yazmak insanlara daha kolay geliyor galiba. Arkadaşlar mesela o mesela sıkıntılı mesela. Yani tuvalette ne yapıyorsunuz? Yani tuvalet varsa ki açınızdan kaynaklı yarım açık. Bay gördünüz. Sıkıştım ve bir anda içeri girdim ama kapının yarım açık olmasından dolayı oradaki bay sondaki anı görmedim. Ama içeri girdiğim zaman ne oldu? Kadınlar tuvaletine girdim. Bir gürültü, bir bağırma değil mi arkadaşlar? Ama orada oraya bay bayan yazacağına kadınlar tuvalete kırmızı bir dudak yapsaydı, erkekler tuvaletine iki tane gara bıyık yapsaydı, o zaman benim onu algılamam, yanlış algılamam çok da mümkün olmaz. İşte bu nedir işte? Piktogram. Ya da mesela markalar. Markalar bize birer piktogramdır. Anlaşmayan var mı? Yani adamın uzun uzadıya bir şey yapması gerek yok. Mesela şu vardır ya. Bu ne? Bu bir marka. Değil mi? Nike mesela. Nike. Bunu artık buraya Nike yazmasına gerek yok artık. Bir işaret onu ne yapıyor? Tanıtıyor arkadaşlar. Yani şirketlerin logoları, markaların logoları birer piktogramdır. Derinlik algısı arkadaşlar, derinlik algısı ise 3 boyutlu algılamayı sağlar. 3 boyutlu algılamayı sağlar. Yani Bir durumda karşıya doğru baktığınızda oradaki ilerideki insanın boyunun kısalıyormuş gibi görünmesi mesela nedir arkadaşlar? Bu perspektiftir. Yani derinlik algısına sebep olur arkadaşlar. Algıda temel kurallar, algı değişmezlik. Burası arkadaşlar çok önemli. Lütfen dikkat. Gençler şunu unutmayın. Ben olsam buradan soru sorarım. O da şöyle soru sorar bakın. Algıda değişmezlik. Arkadaşlar algıda değişmezliğin yaşanması için algının daha önceden gerçekleşmesi gerekir. Yani daha önceden algılamadığın bir uyarıcı üzerindeki değişmezliği algılama çok da mümkün değildir arkadaşlar. Daha önceden algılamadığın bir uyarıcı üzerindeki değişikliği algılama mümkün değildir. Yani daha önceden algılamış olması şarttır arkadaşlar. Algıladığımız nesnelerin yapısında ve şeklinde değişiklik olsa da bizdeki algısının değişmemesidir. Evet, bir nesneyle ilgili daha önceden böyle bir algım var. O algı benim zihnimde, o nesnenin yapısında ve şeklinde değişiklik oldu. Bendeki algısı hala aynı. Örnek verelim. Mesela benim zihnimde ne var? Su şişesi algısı var. Ben bunu daha önce algıladım. Ve bu şişenin şekli değişti. Şişe şöyle duruyor varsayın, yamuk duruyor. Şöyle bir şişe. Şimdi ben bunu farklı bir şekilde ya da bunun şeyini soydum. Üzerinde bulunan markasını soydum. Şimdi benim bunu bu şekilde görmem, markasız olarak görmem, benim bununla ilgili algısı değiştirmez. Hala nedir benim için bu? Su şişesi arkadaşlar. Bak şekli değişti. Yapısı değişti ama bendeki algısı hala su şişesi arkadaşlar. Bu nedir işte? Şekil değişmezliği arkadaşlar. Büyüklük değişmezliği, lütfen dikkat. Uzaktaki kamyon yakındaki arabaya göre küçük görünür. Buraya bakın lütfen dikkat. Uzaktaki kamyonun yakındaki arabaya göre küçük görünmesi derinlik algısıdır. Ama küçük görünmesine rağmen sen her zaman kamyonun arabadan büyük olduğunu biliyorsan işte bu nedir arkadaşlar? Bu büyüklük değişmezdir arkadaşlar. Anlaşıldı mı burası? Bir daha söylüyorum. Uzaktaki kamyon yakındaki arabaya göre küçük görünür. Uzaktaki kamyonun yakındaki arabaya göre küçük görünmesi derinlik algısıdır. Yani perspektiftir. Ama kamyon küçük görünse bile her zaman ben kamyonun arabadan büyük olduğunu bilirim. Bu da ne demek? Algıda değişmezlik. Hangisi? Büyüklük değişmezliği arkadaşlar. Renk değişmezliği. Mesela kırmızı montunuzu, kırmızı mont. Senin o ne var demek ki onunla ilgili? Kırmızı montla ilgili bir algın var demektir. Kırmızı montunuzu mavi ışığın altında mor gibi görürsünüz ama sizin için nedir hala? Kırmızı monttur. Yani renk değişmezliği bu. Ya da karanlıkta portakalı turuncu olarak görmeniz. Oysa ki karanlıkta portakalı biz turuncu olarak görmüyoruz arkadaşlar.
Evet, yer değişmezliği elektrik kesince mesela mumun yerini bulma. Mesela elektrik kesiliyor ama ne yapıyor mesela? Sen mum bulman gerekiyor. Ortada mesela ortalığı görmüyorsun. Zifiri karanlık. Ama zifiri karanlık olmasına rağmen mumun nerede olduğunu biliyorsun. Çakmağın yerini biliyorsun. Ve ne yapıyorsun arkadaşlar? Yakıyorsunuz. İşte nedir bu? Yer değişmezliği. Evet. Şimdi algı yanılmaları arkadaşlar. İllüzyon. İllüzyon arkadaşlar. Şimdi buradan soru gelme ihtimali biraz bence zayıf gibi arkadaşlar. İllüzyon, yanılsama. Bu da bize ikiye ayrılıyor. Fiziksel illüzyon ve psikolojik illüzyon diye ikiye ayrılıyor. Bir de halüsinasyon var, sanrı. Şimdi illüzyon şu, var olan uyarıcının herkes tarafından farklı biçimde algılanmasıdır arkadaşlar. Var olan uyarıcının herkes tarafından farklı biçimde algılanmasıdır. Ama lütfen dikkat. Var olan uyarıcı herkes tarafından farklı biçimde algılanacak. Bir uyarıcı var ortada. Ortada var olan uyarıcı herkes tarafından farklı biçimde algılanıyorsa bu illüzyondur. Tamam mı? Şimdi illüzyon ama ortada uyarıcı var. Ama lütfen dikkat. Var olan uyarıcı herkes tarafından aynı biçimde algılanıyorsa fiziksel illüzyon. Var olan uyarıcı herkes tarafından farklı biçimde algılanıyorsa bu psikolojik illüzyondur. Mesela suya batırılan çubuğun kırık olarak algılanması fiziksel illüzyondur. Çünkü herkes onu kırık görüyor. Ya da bu hokkabazların yaptığı numaralar var ya, hokkabazlar mesela yaptığı numaralar nedir arkadaşlar? Fiziksel illüzyondur. Peki mesela örnek karanlıkta yerdeki poşeti kedi olarak algılama, köpek olarak algılama ya da başka bir canlı olarak algılama. İşte ortada bir poşet var karanlıkta. Poşet var uyarıcı. Sen senin dışındaki uyarıcıyı farklı biçimde algılıyorsan bu nedir arkadaşlar? Yine illüzyondur. Hangisi? Psikolojik illüzyon. Çünkü herkes onu öyle algılamıyor. Farklı biçimde algılayabiliyor. Halüsinasyon arkadaşlar, ortada uyarıcı yok. Ortada uyarıcı yok ve buna rağmen algı gerçekleşiyor arkadaşlar. Tabii ki bu da çok da sağlıklı bir durum değildir. Çünkü arkadaşlar halüsinasyon akıl hastalarında, ateşli hastalıklarda ve uyuşturucu bağımlılarında görülen bir durumdur arkadaşlar. Geldik. Algıda seçicilik, lütfen dikkat, organizmanın birçok uyarıcı içerisinden beklenti ve ihtiyaçlarına bağlı uygun olan uyarıcıyı algılamasıdır. Ve algıda seçiciliği iki faktör etkilidir arkadaşlar. İlki iç faktörler. İç faktörler bakın, iç faktörler algılayana bağlı faktörlerdir. Yani bireye bağlı faktörlerdir. O da nedir mesela? İlgi, ihtiyaç, geçmiş yaşantı, kültür, inanç gibi. Dış faktör ise arkadaşlar, bu da dış faktörü uyarıcıya bağlı faktörlerdir. Uyarıcının büyüklüğü, şiddeti, tekrar, ani ortaya çıkması gibi durumdur arkadaşlar. Peki bunların hangisi daha çok etkilidir? Tabii ki iç faktörleri daha çok etkilidir arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde Gestalt kuramının temel kavramlarına geçeceğiz.